Merhaba arkadaşlar, Ersoy YouTube sayfama hoş geldiniz. Kule vinç operatörü olarak size bugün kule vinçin yağlanmasını, otomatik yağlama sisteminin nasıl yapıldığını, ne yapmamız gerektiğini anlatacağım kısaca. Arkadaşlar içerisi bu şekil dişliler. Bu otomatik şekilde yağlanıyor. Biz bu kutunun içerisine yağ dolduruyoruz. Yani kriz. Bu şekilde makinelerimiz burada. Evet arkadaşlar. İçerisini açıp önceki eski kriz kutusunu çıkartıyoruz tabii ki. Bu şekilde arkadaşlar eskiyi çıkarttıktan sonra yenisinin ağzını açıyoruz. Ve bu şekilde içerisine takıyoruz. Burasını açtıktan sonra kapağını kapartıp yapıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Bu şekilde arkadaşlar içerisi dolu. Bunu o kutunun içerisine kapağını kapattıktan sonra basacağız. Bu şekilde bu kapağını çıkartıyoruz. Bu kutunun içerisi boşalmış. Ve bunu bu şekilde yapıp ileriden bastırıp yapmamız gerekiyor. Videoyu kısa bir şekilde durdurmuyorum. Evet arkadaşlar, içerisine bastık. Gördüğünüz gibi kutuyu doldurduk. O otomatik olarak otomatik olarak yağlıyor. Burasını yerine taktık ve burayı kapatıyoruz. Arkadaşlar kule vinçin içerisi, motorları bu şekilde. Yukarıda tek başımız olduğu için videoyu bu şekilde biraz kalitesiz oldu. Çünkü dikkat etmem gerekiyordu.
Bu kule vinçimizde iki tane motor bulunmakta. O dişleri döndürüyor. O yüzden de yağlamamız gerekiyor. Kule vinç operatörü olarak bilmeniz gereken bir önemli nokta da bu. İçerisinde bittiği zaman size bildirim geliyor zaten. Ondan sonra yağlamanız gerekiyor. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ersoy YouTube sayfama abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Kule vinç operatörü olarak sizlere devamlı güzel videolar gelecektir.